Sizlere bu videomda ameliyattan sonraki ilk bir hafta, yani alçı ve tamponların çıktığı güne kadarki süreçte banyo yaparken dikkat etmeniz gereken birkaç noktayı dikkatinizi çekmek istiyorum. Burun ameliyatınızı oldunuz. Ameliyat günü veya bir sonraki gün taburcu oldunuz. Şimdi sizi işte alçı ve tamponların çıkacağı güne kadar bir haftalık bir istirahat dönemi bekliyor. Bir haftada banyonuzu nasıl yapacaksınız? Bu konuyla ilgili size ufak ufak ipuçları vermek istiyorum. Banyo yaparken vücudunuzu çok rahat yıkayabilirsiniz. Yani onda herhangi bir kısıtlamamız veya bir problemimiz yok. Eğer revizyon ameliyatı olduysanız ve kaburgadan bir parça aldıysam ben genellikle onu bir su geçirmez bir bantla kapatmış olacağım. Dolayısıyla çok rahat bir şekilde vücudunuzu yıkayabilirsiniz. Saçınızı mümkün olduğunca kuaför tarzı, yani böyle fıskaya bir arkadan vuracak şekilde denk getirin. Çok rahat hani istediğiniz gibi şampuanla yıkayabilirsiniz. Sadece burnunuza su gelmesin. Banyo süremizi mümkün olduğunca 15 dakikadan kısa tutmanızı öneriyorum. Keza yıkarken böyle çok sıcak suyu kullanmayın. Mümkün olduğunca ılık su olsun ama tabii üşümeyin de. Yine eğer imkanlar dahilindeyse banyo yaptığınız süreçte evde tek başınıza olmayın ve banyonun kapısını mümkün olduğunca kilitlemeyin. Mutlaka hani evde sizinle yaşayan kişilere ben banyo giriyorum diye bir bilgi verin girmeden. Ne olur ne olmaz. Banyo saatinizi özellikle uyku saatinizden 1-2 saat önceye denk getirirseniz bu daha rahat bir şekilde uykuya dalmanıza yardımcı olacaktır. Birinci haftadan sonra, yani alçı ve tamponlar çıktıktan sonra o bölgeye özel bantlar yapıştıracağız. Artık o bantlar yapıştırdıktan sonra tüm yüze su temasına müsaade ediyoruz.